Süt, mikroorganizmaların yaşaması için çok uygun bir ortamdır. Sütte oluşan bu zararlı mikroorganizmaları yok etmek ve sütün besin değerini korumak için uluslararası standartlarda iki farklı ısıl işlem uygulanır. Bunlar pastorizasyon ve U H T işlemidir. Pastorizasyon işleminde süt yetmiş iki yetmiş beş santigrat derecede on beş saniye süreyle ısıtılır ve derhal buzdolabı ısısına soğutulur. Bu sayede sütün faydalı özellikleri ve besin değeri korunurken hastalık etmeni ve zararlı yani patojen bakteriler yok edilir. Diğer bakteriler de güvenilir bir düzeye çekilir. Ambalajlanmış pastörize sütler mutlaka nakliye aşaması da dahil olmak üzere soğuk zincir içerisinde korunmalıdır. Pastörize sütlerin raf ömrü iki ila on gün arasındadır. Satın alınan pastörize sütler evde de buzdolabında saklanmalı ve ambalajı açıldıktan bir iki gün içinde tüketilmelidir. U H T yani Ultra High Temperature çok yüksek sıcaklık uygulaması işleminin baş harfleridir. U H T tekniğinde süt yüz otuz beş yüz elli derecede iki üç saniye süreyle ısıtılır ve hızla oda sıcaklığına soğutulur. Isıl işlem çok kısa bir sürede gerçekleştirildiği için sütün tadı, görünümü ve besin değeri korunur. Sütte mevcut tüm mikroorganizmalar yok olur. U H T işleminin hemen ardından süt, el değmeyen steril ortamda altı katmandan oluşan ve sütü bozabilecek hava ve ışığın etkilerinden koruyan ambalajlara doldurulur. Sütün çok kısa bir süre yüksek ısıda tutulması ve özel aseptik ambalajlara doldurulması sütü uzun ömürlü hale getirir. Yani U H T süt hiçbir katkı maddesi içermez, sadece ısı ile mikroplarından arınır. Böylelikle sütün içinde koruyucu maddeler olmaksızın dört ay süresince oda sıcaklığında tazeliğini koruması sağlanır. Ambalajı açıldıktan sonra mutlaka buzdolabında muhafaza edilmeli ve en geç iki üç gün içinde tüketilmelidir.